Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, tanıtım yapacağız. İki pony aldık. Biri Pinkie Pie, biri de Flower Wishes. Bunları Forum Ankara'dan alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Çok tatlı. E, ben bu Pinkie Pie'yi almayı düşünüyordum ama almıyordum. Hem bir tane ponisi var hem de masası var. Şey, bir de Dazzle Cake'den çıkan masayla daha fazla olacak. Neyse, biz hemen Pinky'yi açmaya başlayalım. Açalım. Yırtıyoruz. Biz durduralım, öyle yapalım. Bir dakika ya da şöyle. Tamam. Aman çok. Ee, hemen çıkartma alalım. Gel. Evet arkadaşlar, açtık bazıları çıktığı için. Neyse böyle. Ay çok güzel fincanlık. Ben bunu hem e, şu minik cupcake'leri koyabilirim. Şuradaki minik cupcake'leri koyabilirim arkadaşlar. Ya da buna normal çaydanlıkları koyabilirim. Burada minik krakerler, işte donat kraker, at şeklinde kraker. Böyle. Çıksın. Bunu açılıyor mu? Açılıyor. Bunun içine şunu koyabilirim. Bunu arkadaşlar. Şey koyacağım hatta. Ama sığmadı. Neyse. Şöyle çok tatlı. Bakar mısınız? <laughs> Yanları falan. Çok sempatik. Ee, sonra masayı alalım. Baş çıktım. Gördüğünüz gibi koyalım. Ben Pinkie Pie'yi alayım şimdi. Pinkie Pie. Hemen açalım. Hı, tamam. Açtık. Şunları açalım. Bir dakika. Tamam. Şunu hemen birleştirelim arkadaşlar. Toplam beş tane pop'um oluyor. Ee, hem elementim de bayağı olacak. Şu Flower Wishes'ın arkadaşlar papatyası işte. Çok tatlı. Ay, poposu iyi geçirmiş. Ha. Böyle galiba. Böyle galiba. Yok. Şöyle. Ben Pop Pink'i yapmadım ama bir dakika. Şey alayım. Nasıl takılıyor? Şu. Doğru taktım galiba. Aynen doğru taktım. Bunu alalım. Gördüğünüz gibi.